Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte One Man Squad Gameplay videosuyla karşınızdayım. Uzun zaman sonra gameplay videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İnişimizi yapıyoruz moda. Ee, arkadaşlar telefonum normalde benim otuz F P S'ti ve şu an kırk beş F P S'e çıktı. P U B G yeni şey getirmiş. Süper akıcı mıydı neydi getirmiş. kırk beş F P S mi olmuş telefonum. Normalde otuz F P S oynuyordum. Artık kırk beş F P S telefon. Sizlerin de değişen olan oldu mu yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizde de değişiklik olduysa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Lan mer ya mermi tekliği almış.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Ben de diyorum niye sıkmıyor? Ben de diyorum niye sıkmıyor ya? Arkadaşlar mermi tekliği alınmış. O yüzden vuramadım. Sıkmaya çalışıyorum, düğmeye basıyorum basıyorum ateş etmiyor, ateş etmiyor. Bir baktım tekli yazıyordu. Ben de diyorum niye ateş etmiyor ya? Adamı her türlü alacaktım ya. Ya bu kadar şanssızlık olmaz ya. Ben de diyorum niye ateş etmiyor? Silah teklide kalmış. Ne kadar sinir bozucu bir şey ya. Nereye kadar gideceğim? Orada da adam var. Durdu. Tamam. Şurada sıkanlar vardı. Oraya rushlayacağım. Önümde. Burada da adam var.
Tamam. Tamam. Mermi bitti. Tamam, mermi de bulduk. O ne lan? Tek mermiye canım bir kaldı. Tamam. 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 Bomba atan biri var. Aa, gördüm galiba. Aa, gördüm. Tamam.
İki tane E S yedi. Öldü o ya. iki E S vurdum ben o adama ya. iki E S ölmedi gitti başkasını öldü ya. iki E S nasıl ölmedi o adam? Tamam. Bunu da aldık. on beş kill kalan on. Güzel maç. Sonunda video çıkarabildim.
I got supplies.
Bir tane konuşmadan çektiğim vardı on kill. Ama bunu atarım. Dün gece çok uğraştım arkadaşlar video çıkarmaya. Rütbesiz girdim. Rütbesiz daha zor bu arada arkadaşlar. Bunda rütbeli. Dün rütbesiz de çok fena uğraştım. Kaç maç girdim. Bir türlü çıkaramadım bir video. Rütbesiz de bayağı güçlü adamlar geliyor. Sürekli ölüp ölüp durdum. Daha bugün rütbeli girdim. Şimdiki daha ilk maçım. Hemen güzel video çıkardık. Win alamasam da bu maçı atarım arkadaşlar. Şurada sıkan var. Şurada adam var. Tamam. Tamam. Şurada bir can basayım. O adam var. Tamam, onu da aldık. Gördüm. Tamam, bunu da baydım. Güzel. Hemen sargı. Şöyle bir enerji içelim. on sekiz kilimiz var. Bir tane de baygınım var. Gördüm.
Ya nereye kaçıyorsun? Canı az onun. Direkt rushlayacağım. Nereye kaçtı ya? Ha. Oy, son anda. Oy. Mermi bitti. Allah razı olsun bana şey koyuyor. yirmi kilo olmuş arkadaşlar. Son bir ve bir. Geldi önümde. Ve bunu da alıyoruz. yirmi bir kill win arkadaşlar. One man squad. Çok güzel bir maç oldu. Daha ilk elimde bir de. Oyuna girdim. Direkt video çekmeye girdim. İlk elden yirmi bir kill win. Çok güzel maçtı. Ee, videoya like atmayı şöyle geçiş yapalım. Rütbeli olduğunu da gösterelim. Videoya like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.